Biz bu toprakların insanlarıyız. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle. Aynı bayrağın gölgesinde, aynı ezanın sesinde birleşiyoruz. Tarih boyunca nice badireleri birlikte atlattık. Malazgirt'te omuz omuzaydık. Çanakkale'de aynı siperdeydik. Milli mücadelede düşman sellerine birlikte göğüs gerdik. Bizim kardeşliğimizin kökü çok derinlerde. Yıllarca birliğimiz, beraberliğimiz hedef alındı. Kim ne yaparsa yapsın, hangi oyunu kurarsa kursun, bu bağı koparamadı, koparamayacak. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğiyle, MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin kararlı duruşuyla terörsüz Türkiye'de önemli bir evre gerçekleşmiştir. Terör örgütü kendini feshettiğini ve silah bıraktığını ilan etmiştir. Terörsüz Türkiye, barışa ve kardeşliğe olan inancın zaferidir. Bu zaferin sahibi milletimizdir. Teminatı birliğimizdir. Bu tarihi sürece destek veren, dualarıyla, cesaretleriyle, vakarlarıyla kardeşliğimizi büyüten herkese teşekkür ediyorum. Şimdi yeni bir dönem başladı. Artık silah değil, söz konuşacak. Korku değil, umut büyüyecek. Allah'ın izniyle Türkiye yüzyılını terörsüz bir gelecek üzerine kuracağız. Çünkü biz biriz. Çünkü biz Türkiye'yiz.